Şimdi Serra Hanım şöyle baktığımız zaman yapılan zamlar gerçekten e, memura, işçiye, emekliye, çalışan kesime yapılan bütün e, ve asgari ücretin artışları e, yetmese de bu gelen zamlar noktasında en azından yüreklere birer su serpmiştir. Fakat e, tam anlamıyla yeterli midir? Tabii ki gelen zamlar yeterli değildir. Çünkü e, gelen fiyatlar, petrol fiyatları, döviz fiyatları, altın fiyatları ve üretime etki eden ham madde fiyatlarına baktığımız zaman e, bugün bir marketten bin liradan aşağı çıkmıyorsunuz evin bir ihtiyacını en düşük seviyede karşılamaya çalıştığınız zaman. Bu pencereden baktığımız zaman tabii ki yapılan e, zamlar, artırımlar sevindirici çalışanlarımız açısından. Bir de bunun diğer e, madalyonun diğer yüzüne baktığımız zaman e, çalışanların ziyadesinde işverenler olarak e, işverenler penceresinden bakmamız gerekiyor. Şimdi zamların olması çok fazla bir şey ifade etmiyor. Şöyle ifade etmiyor. Eğer yapılan zamlar neticesinde iş hacminde, üretimde ve e, satış noktasında artışlar varsa bu bir şekilde töreli olur, törele edilebilir. Ancak e, satışlar durmuş vaziyette, maaşlar artıyorsa bu işveren açısından çok büyük bir külfet getirilecektir. S G K noktasında dört yüz lira olan devlet yardımı beş yüz liraya çıkartıldı. yüz liralık bir artım meydana geldi. Ama bunun yanında sekiz bin beş yüz liradan on bir bin dört yüz iki liraya yükselen bir e, meblağ var. Yani üç bin liraya yakın, üç bin lira bandında bir artış yapıldı. Şimdi bunu S G K ile de baz aldığımız zaman bir işçinin maliyeti üç aşağı beş yukarı yirmi bin bandına yaklaşıyor. Yemesi, içmesi ve bu yan giderleriyle beraber. Şimdi beş kişi, on kişi, on beş kişi, yüz kişi, yüz elli kişi dedikçe, rakamları yükselttikçe çalışan sayısında sadece fark milyonları bulan bir ara farklara dönüşüyor. Bu peki bunu işveren bunu nasıl çıkaracak? Ya ürününe zam yapacak ya satış miktarını yükseltecek. Biz satış miktarını yükseltmelerinden yanayız. Daha çok iş yapıp daha çok bunu e, tolere etmelerinden yanayız. Ama neticede şu anki ortamda e, ne şekilde olur? Bunu bekleyip hep beraber göreceğiz. E, İnşallah ürünlere zam yapılır tarzda bir e, aradaki farkı çıkartma noktasındansa satıştan çok daha satıp daha e, buradaki gideri karşılama noktasında bir hareket, bir e, anlayış bekliyoruz. İnşallah da böyle olur. E, bunun haricinde işten çıkartmalar söz konusu olabilir mi diye bir soru aklımıza geliyor. Bunu temenni etmiyoruz. Çünkü netice itibarıyla çalışan bu kesim bizlerin e, Bizlerden olan insanlar, bizlerle beraber nefes alan ve bu coğrafyayı paylaşan insanlarımız, bir şekilde ailesini geçindirmekle mükellef olan insanlarımız. Tabii ki biz bunu hiç temenni etmiyoruz, işten çıkartmaları, ama çok da zorda kalınırsa, maliyetler karşılamazsa giderleri, ne yazık ki işverenlerimiz bu noktaya da tevessül ediyorlar ve personel çıkartma noktasında e, hareketler düzenliyorlar. İnşallah da olmaz diyoruz. E, bizim temennimiz buradan, benim temennim buradan, yapılan zamlar gerçekten hak etmiş insanların hakkıdır. Fakat bir de işveren noktasında baktığımız zaman inşallah biz bu açığı iş olarak, üretim olarak ve satış olarak gerçekleştirirsek aradaki farkı kapatırız diye düşünüyorum.
E, bir talebiniz, talebi varsa işverenin bu ne olabilir?
Muhak- muhakkak ki bu noktada e, talepler olacaktır, olmak zorundadır. E, S G K noktasında devletimiz, işte dedim ya, dört yüz liradan beş yüz liralık gibi bir iyileştirmeye geçiş yaptı. yüz lira bir artış oldu. Bu noktada devlet noktasında, destek noktasında bir katkılar daha da yükseltilebilir. Çünkü bir personelin nereden baksanız S G K'sı şuyu buyu bir o kadar daha artırıyor. Dedim ya, toplamda totalde baktığımız zaman yirmi bin liraya yakın bir personelin gideri oluşuyor. E bunu açığı kim kapatacak? İşveren kapatacak. Bu noktada destekler olması lazım. Bir de dedim ya, bütün asgari ücret, işveren, şey, memur, işçinin almış olduğu zamlar gerçekten hak edicidir. Hak etmişlerdir. Almak noktasında da gerçekten zaruri bir hamleydi, yapıldı. Çok da sevindirici olarak karşılandı. Fakat bu noktada devletin işleyişini kolaylaştıran ana, ana dinamiklerden biri de işveren ve üreticilerdir. Üretim noktasında e, hükümetin bu noktada e, bizleri desteklemesi gerekiyor. Maddi manevi olarak, özellikle maddi olarak desteklemesi gerekiyor. Ham madde alışlarında, ürün alışlarında e, sıkıntıya girmiş, daralmış olan piyasanın açılması gerekiyor. Bu da piyasaya bir nakdi akışın söz konusu olması gerekiyor. Bankaların şu anki e, sanayiciye, iş adamına, esnafa tutumu belli. E, krediler noktasında bütün hemen hemen musluklar kapalı. Onların istediği derecede oranlarda, faiz oranlarıyla e, bir şey söz konusu, bir alım söz konusu. Devlet KOSGEB'ler kanalıyla yine esnafımıza e, büyüklüğünü göstererek sıfır faizli destekler sunacağına gerçekten ben kat'i olarak inanıyorum. Bunu gerçekleştireceklerine inanıyorum. Çünkü alınacak olan sıfır faizli destekler hem iş dünyamıza hem de ekonominin hareketlenmesine çok büyük bir ivme kazandıracaktır. Ve